Bütün gazetelere çıktın, her yerde konuşuldun bu hafta içinde. Ee, Ronaldo'nun, Cristiano Ronaldo'nun Twitter'dan takip ettiği yetmiş kişi dedin değil mi?
Evet.
yetmiş kişiden bir tanesi. Nasıl oldu? Yani e, neden dolayı oldu böyle bir şey?
Aslında çok spontane gelişen bir olaydı. E, futbol sizin için nedir diye bir soru sordu Cristiano Ronaldo. Ben de e, İngilizce bir cevap verdim. Onu da belirtmek istiyorum. Yapılan haberlerin neredeyse yüzde doksanı yanlıştı zaten.
Evet.
Öğrenci değilim, öğretmenim.
Nerede öğretmensin?
E, şu an çalışmıyorum. K P S S mağdurlarından biri de benim maalesef.
Çalışmıyorsun. Peki.
E, Portekizce tweet attığım söylendi ama Portekizce tweet atmadım. İngilizce bir tweet attım. Futbolun kendime göre bir tanımını yaptım. Ee, daha sonra duydum ki e, Türk bir arkadaşını Arda Turan'ın yanındayken benden bahsetmiş. Ee, bir tweet attı. Arkasından da Filistin'le ilgili bir tweet attı.
Evet.
Ee, yazdıkları çok hoşuma gittiği için bir Türk kızını takip ediyorum ve Fenerbahçeli demiş.
Ha, eyvallah, peki.
O yüzden de böyle bir durum var.
Peki sonradan yazışmaya devam ettiniz mi? Yani başka bir sohbet oldu mu aranızda?
Bir kez konuştuk. Ee, bir Real Madrid maçı öncesi başarılar diledim. O da teşekkür ederim yazdı, o kadar.
Peki gidecek misin maçlara falan? Bir davet mavet geldi mi?
Hayır.
E buraya geldiğinde Adanalı Ronaldo gitti bayağı oto, otobüsü falan kovalaya kovalaya adam hem de yani.
Resmi olarak.
Nerelerden nerelere koşarak. Sen buraya geldi adam, hiç tanışmadın mı Ronaldo'yla?
Ya bu beş altı aylık bir olay aslında. Çok fazla büyütmek istemedim ben.
Ya senin havanı ben yerim ya.
<laughs> Ama
Neyi büyütmüyorsun? Cristiano Ronaldo geliyor yani.
ya gerçekten hani hayatımda çok fazla bir şey değişmemişti. Hatta hiçbir şey değişmemişti ki bu olay çıkana kadar.
Evet.
Hatta çok rahatsız edici noktalara da gitti. Irina Shayk'ın fotoğrafı konulmuş, yanında Ronaldo var, diğer tarafında ben. Ya hani amacınız nedir ki böyle bir haber yapıyorsunuz?
Irina Shayk, Shayk, ne? Irina Shayk mı? Ne soradı?
Evet, Irina Shayk, Cristiano Ronaldo, <laughs> diğer tarafta da ben.
Şark mı? Ne? Shayk ha. Ronaldo, öteki tarafta sen.
Çok tuhaf yerlere çekildi.
İnanamıyorum, geldiği noktaya bak işin yani.
Evet, kesinlikle çok komik şeyler.
Irina'yı senle mi aldatıyor falana kadar getirmişler yani artık.
Ya yakında diyeceklerdi herhalde. Onu da bekledim ben.
Evet, oraya kadar gelmiş.
Ee, benim küçük bir hediyem var size.
Estağfurullah. Bakayım.
Uzatabilirsiniz.
Oo, teşekkür ederiz. Bir Fenerbahçe. Ya şu vallahi ya açık konuş, şu UEFA kupasını vallahi alalım ya. Bu ne, Fenerbahçe değil ya. Ha, Alex de Souza. Ay canım canım. Canım. Ya güzel adam da çabuk unutuyoruz biz ya. Şu unutma sıkıntımız var. Ne güzel adam ya. Adamın yaptığı hizmetler ah. Yani çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Harikasın.
Güle güle kullanın.
Buraya kadar zahmet verdin. Tekrar teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Eee...